Şey yaparsın. Shitpost kule savaşı yaparsın. Hayırdır lan? Ayaz. Puh.
Birader sen hayırdır?
<laughs> Ölüyordum. Yaşam bastım. Hayır yaşam bastım.
Bak şöyle bir tane F üç atsın.
Ya bak arkadaş bu Sura'nın ağzına tüküreceğim. Bu adam yaşam basmadan hayatta kalıyor. O on beş K kritik geldi, öldü.
Abi, ya.
Kanka önce on K geldi sonra on beş K geldi. Uğur yaşam V S'si atıyoruz adeta. Ne atıyorsun? Dur dur, G B'yi açmamışız, G B'yi. Güçlü bedeni açmamışız. on K. Ayaz kanka sen de sen de arada bir yaşam basabilirsin kanka.
Bu ne?
Kritik geliyor ya, kritik geliyor ya.
Tamam.
Sersem yedi Uğur. Öl. Lan yaşam basma. Yaşam basma. <laughs> Ya oğlum.
Kırık engelledim.
Yaşam yaşam savaşı atıyoruz, yaşam savaşı. Yani yaşama ya hayır. Yaşamı erken basan kazanıyor kanka bir.
Allah Allah.
Benim şemnemler bitmiş, dur.
<laughs>
Abi
Hop ben buraya edit gelir. Benim de çok benim kanka benim kaç doksan iki tane kalmış benim.
az kullandım. Benim doksan sekiz.
Ama yeni alırım.
Benim doksan sekiz tane yaşamım kalmış. Senden daha az yaşam kullanmışım.
Lan oğlum senin benden daha daha az kullanman lazım zaten de altı tane daha az kullanmışsın sadece altı. <laughs> Oğlum sana yaşama izin verdiğim dakikaya bak kanka, nasıl
Vallahi.
Kanka adam o kadar çok veri spamladı ki internette yaşam basamadı. Kanka vur. Oy yirmi k.
Abi kırk iki bin.
yirmi k.
Aa! yirmi k. yirmi k.
İnternette yaşam bastı.
<laughs> Oh! Abi kalkan açık değil, dur.
Oh hayır. Ya. Şimdi bottan yedik. Şimdi ayva yedik.
<laughs>
Ya skill de kaçtı. Vur yüz elli ne kanka.
Yedin kanka, gördüm. Ne o kaçıyor.
Birazcık, birazcık da başka yerlerde savaşak ya, yeter. Aşağı tarafa kaçıyorum ben. Biraz da aşağıda savaşak.
Ben burayı kaçıyor diye koyacağım ha.
Aşağıdayım Ayaz. Ayaz map'in yüksel yüklenmesini bekliyor kanka. Bu hareket.
Neredesin?
Deyim ya gerizekalı, geçtin beni.
Ananı arvadını. Çok iyi attı.
Kanka.
Ananı arvadını. Aa, ez. Uymuşsun. Tamam abi, ben videoyu kapatıyorum. Kapat.
Ya kapatıyor musun? Puh, ye şunu be.
Kapatıyorum.
Bu kadar video.
Tamam abi. Ben
Dur dur reis gelen yazdı.
videoyu kapat kapat.
Tamam oğlum. Oğlum bir şey olmaz, gelsin. Şu an savaşmaya devam.
Ben çıkacağım geldi abi.
Niye ya? Az daha devam.
Yok abi, video falan.
Abi reis geldi ya.
Aşağı ben çıktım abi.
Ha çıkma ya. Reis gelecek ya.
Bu yaşlı.
Uğur gel.
Amonostonos dedi ben Oros.
Her gün üç defa.
Nodigi Forest Amonostonos dedi ben Oros. Gücüm like Thanos.
Tam böyle sana kısmı verecek gibi oluyor. Ama ne yapıp yapıp müsaade ediyor kendinde.
Amonostonos dedi ben Oros.
Dur dur reisi bekliyorum.
Çıtır çıtır ince.
Ya çekmiş.
Var ya. Hocam değil miyim senin?
Ha, kur mu yapıyor? Ayıya da kur yaptırmışlar. Geçmiş böyle odanın ortasında.
Lafı bitirme. Çok ayıp ya. Ayı dedim de aklıma geldi. Bugün sözleşme belgesel hazırladın mı?
Hangi belgesel?
Getir gelsin. Orada da o aslan nasıl öyle dişisine kur yapıyordu.
Ya ama dişi aslan da istemiyordu. Böyle pençelerini nasıl